Eh be kardeşim kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Be kardeşim kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Evet, ben Arda, yanımda da Bebeko var. Ve şimdi size kadroları Bebeko'ya veriyorum. Bebeko size kadroları saysın.
Evet, şimdi Z kuşağı kadrosu.
Maviler Z kuşağı arkadaşlar. Beyazlar da A kuşağı diye kodlayalım.
Evet.
Adana Demirspor ve Giresunspor olarak değil de
Evet. Evet. Şimdi yaşlılar takımı.
Benzema.
Benzema, Marco Reus, Lionel Messi, Luka Modric, Toni Kroos, Jordi Alba, Bonucci, Thiago Silva, Kyle Walker, Neuer ve kaptan Cristiano Ronaldo.
Kral. Evet. Kral Ronaldo.
Aynen. Şimdi gençler Mount, Havertz, Haaland, Vinicius Junior.
Haaland. Evet, Mbappe'yi göstermedi. Aa, şimdi gösterdi.
Evet, Mbappe.
Kaptan Mbappe Z kuşağında arkadaşlar.
Doğru.
Donnarumma.
Donnarumma, Achraf Hakimi,
Hakim süper ya.
Kounde. Aynen, çok iyi futbolcu.
Yani dünyanın en iyi sağ kanadı zaten artık.
Dünya Kupası'nda şov yaptı. Matthijs de Ligt, Alphonso Davies sağ beki. Federico Valverde, Kai Havertz, Mason Mount ve Erling Braut Haaland.
Sağ bek aynen. Bakalım Şampiyonlar Ligi şampiyonu A kuşağı mı Z kuşağı mı olacak?
Hangi takım olacak?
Bunu şimdi birazdan hepimiz göreceğiz. Evet, şimdi maçı başlatabiliriz. Haaland, Mbappe.
Evet.
Bakalım neler yapacaklar ikisi. Çok şey bekliyoruz onlardan. Evet.
Evet, Haaland.
Haaland. Haaland'dan güzel hareketler.
Erling Haaland.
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 Ana hareketlere bak Haaland'da.
<laughs>
Vay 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 vay.
Vinicius Junior, Haaland'da faul var. Hakem bir şey demedi.
Evet.
Matthijs de Ligt. Şimdi Mason Mount. Mason Mount kaçırdı.
Masimont olmuyor. Benzema. Ver topu Ronaldo'ya Benzema. Ver Ronaldo'ya. Aa, Messi boşa kaç top istiyor. Messi o topu alamadı.
Ama bir şey diyeyim mi? A kuşağı mükemmel kadro.
E, Haaland.
Haaland.
Haaland çok güzel pas.
Havertz.
Havertz, Mbappe.
Valverde.
Vel Mbappe gol mü?
Mbappe. Kylian Mbappe.
Ne yaptın Mbappe ya?
Ne yaptı? Haaland'a pas denedi.
Bu var ya, P S G'de olsa şu anda şut vurmuştu.
Aynen.
Geldi burada yerden pas veriyor.
Haaland'a vermeye çalışıyor. Normalde bu ikisi hiç iyi anlaşamaz.
Evet, Benzema.
Benzema, Karim Benzema.
Verdi sağ kanatta.
Kyle Walker. Şimdi Karim Benzema. Toni Kroos.
Kroos, evet.
Kroos, Luka Modric, Luka Modric, Luka Modric uzaklardan vurdu.
Güzel. Güzel düşünce. Modric Kroos vur. Kroos tamamlayamadı.
Kroos vuramadı. Şimdi Kai Havertz. Aradan Erling Braut Haaland kaçıyor. Ona pas vermedi. Havertz kendi gidiyor. Solda Mbappe var.
Sağda Mbappe.
Sağında
Mbappe'ye verdi. Mbappe kaleyi karşısına aldı.
Mbappe. Kylian Mbappe Haaland'a veremedi.
Haaland'ı düşündü. Yine Haaland'ı düşünüyor. Ya hayırdır Mbappe, sen Mbappe'sin ya. Bencilsin sen ya. Gider atarsın şutunu ya.
Yani.
Pas veriyor ya.
Evet, Federico Valverde. Valverde. Şimdi Valverde. Haaland.
Haaland.
Vinicius derken topu aldı. Akşa.
Evet, A kuşağına Benzema. Oyunu açtı.
Karim Benzema.
Evet.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo, Benzema en iyi anlaşan ikili.
Aynen.
Benzema'dan Kroos.
Bir şey diyeyim mi? A kuşağına Ramos'u koyacağız.
Kroos'tan evet. Messi.
Evet, Messi. Bu çocuk neyin nesi? Kyle Walker'ı çok uzaklardan vurdu.
Yo, olmadı.
Aynen. Bir şey diyeyim mi ya?
Evet, Kroos ortayı kesti.
Keşke Ramos'u koysaydık. De. Mükemmel bir orta.
Ah, ah, Silva önledi.
Vuramadı. Marco Reus.
Evet.
Şimdi Thiago Silva.
Silva.
Toni Kroos, Messi.
Messi.
Güzel paslaşmalar.
Kroos. Ona Re, Kroos, Reus, Reus, Reus.
Marco Reus. Marco Reus. Son anda Gianluigi Donnarumma.
Evet, Donnarumma hayırdır siz diyor ya.
Aynen. Biz genç olanlarız diyor.
Evet, Donnarumma da bari Adana sıfır bir karakterlerden birine benziyor ya.
Bizim daha çok hakkımız var diyor. <laughs> Aynen.
Tam Adanalılardan.
Aynen. Marco Reus.
Çok yakışmış zaten ya forma.
Üf, aynen.
Evet, Mbappe, Vinicius Junior, Haaland.
Sis Junior. Arda abi.
Efendim.
Bak FIFA'da yani takımları, yani oyuncuları kötü takımlara koyarsan kötü oynuyorlar diyorlar.
Evet. Havertz. Havertz de Mbappe'yi düşündü ama Mbappe'ye gelmedi.
Ha, ne diyorsun?
Ne?
Oyuncuları kötü takımlara koyarsanız kötü oynarlar diyorlar FIFA yirmi üç için. Bence yanlış.
Bunu görüyoruz şu anda yani. Kötü oynamıyorlar. Gayet de güzel hareketleri var.
Yani gayet de güzel ama bazen mallaşıyorlar yani. Yürümeye falan çalışıyorlar. Hoca faul.
Oo, hakem devama verdi. Avantaj dedi.
Allah Allah.
O Benzema.
Benzema. Benzema'nın önünde kaldı.
Benzema olmadı.
Kroos'la güzel paslaşmalar. Modric uzaklardan bitirdi. Kai Havertz.
Modric olmadı. Evet.
Şimdi Jordi Alba.
Alba.
Derken ne oldu?
Evet.
İlk yarı.
İlk yarı bitti. İlk yarı sıfır sıfır. Ağzını ayırma Vinicius Junior. Gol atmaya bak. Öyle bakıyor ağzını ayırarak.
Ee,
Evet, ikinci yarıya başlıyoruz.
evet.
Bakalım ikinci yarıda şampiyon belli olacak mı?
Evet.
Evet. Şu anda Benzema aldı topu.
Benzema. Benzema.
Ronaldo'yu düşünüyor ama Ronaldo boşa kaçmıyor. Öyle bakıyor Ronaldo.
Hani ağzına yaymış bakıyor.
O da vazgeçti Ronaldo'dan. Ümidini kesti Benzema.
Hmm. Şimdi Reus.
Şimdi Michael Reus.
Mark Reus.
Bak Messi bomboş.
Messi.
Reus'tan Reus.
Reus.
Tekrar Reus.
Messi. Reus. Mükemmel paslaşmalar, topu aldı.
Vay be. Bir zamanlar Xavi Messi gibi yaptılar resmen birbirlerine pasajlar öyle.
Z kuşağı. Aynen. Xavi Messi be. Mükemmel ikili. Xavi Messi.
Havertz. Art.
Havertz.
Mbappe.
Mbappe. Haaland.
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 Haaland. Haaland.
Oradan bence vur.
Vur. Vur lan.
Vurdu. <laughs>
Nereye vurdun be? Adamın üstüne vurdun. Benzema. Messi bak Messi, Ronaldo bomboş.
Benzema. Reus.
Ronaldo top istiyor ya. Atsanız oğlum Ronaldo'ya ya.
Reus.
Ver Messi'ye.
Benzema.
Ve gol Messi.
Messi!
Messi affetmez bunu.
Messi bu çocuk neyin nesi?
Evet, A kuşağı işte tecrübe konuştu.
Yani.
Benzema Messi şöyle bakıştılar ve Benzema hemen Messi'yi düşündü.
Evet, golün tekrarı geliyor. Benzema'nın mükemmel pası ve Messi mükemmel vurdu.
Evet, ben zaten hemen daha Messi atacağı anda dedim gol bu. Messi'ye gelirse ve gol oldu.
Aynen yani. Daha adam şut çekmeden gol diye bağırdım.
Evet, dakika elli sekiz. İkinci yarıda Messi ile A kuşağı şampiyon olacağım diyor.
Biz Şampiyonlar Ligi kupasını kaldıracağız.
Oo, Allah'tan çok güzel bir hareket.
Haaland.
Haaland verdi pası.
Haaland. Haaland vuramadı Havertz.
Allah!
Çupamızı verin.
İzin vermedi orada Michael Royce.
Bir şey diyeyim mi? Keşke Giresun değil de Trabzon'a koysaydım, finalde çupamızı verirdi.
Evet. Michael Royce, Messi.
<laughs> Messi'ye bak.
Messi şaşırdı golden sonra.
Hareketlere bak. <laughs> Evet, Marco Reus, Kroos, Messi. Ben olsam oradan şu an bitirmiştim.
Messi, Messi çok güzel düşündün. Evet, Ronaldo Reis, ne yaptın sen?
Modric, Ronaldo. İki gol atamadı.
Ah be.
Evet, oyuncu değişiklikleri gerçekleşiyor. Evet, kimler değişmiş bakalım.
Ronaldo Reis atamadı. Toni Kroos yaptı ortasını.
Evet, Felix girmiş, Kai Havertz çıkmış.
Aa, Benzema vuramadı.
Parejo girmiş, Marco Reus çıkmış derken offside.
Offside. Evet, Z kuşağı şimdi ölümüne saldırması lazım.
Doğru.
Yoksa A kuşağı aldı maçı.
Aynen, yoksa kupa şampiyonu, Çupa, Çupa'nın şampiyonu Akşam.
Evet, Silva. Silva'dan Kroos.
Evet, Toni Kroos, Toni Kroos.
Toni Kroos düşündü Messi'yi ama veremedi.
Taç. Şimdi Walker, Messi, Messi, Walker, Kyle Walker, Benzema, Messi, Messi, Goat Messi, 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 Benzema, Benzema, ah be.
Evet, Walker. Walker'dan Messi. Messi'den tekrar Walker. Walker. Verdi pası Benzema. Messi. Messi. Messi gol atacak illa. Oo, çok iyi pas Benzema. Ver Ronaldo'ya. Ah, geç kaldım be Benzema.
Aynen, orada çok güzel olabilir.
Ah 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 ah, evet. Messi.
Messi.
Oo, bizi heyecanlandırıyor Messi.
Bak Ronaldo'ya vermiyor.
<clears throat>
Neden acaba? Ronaldo'ya vermiyor.
Evet, Ronaldo Messi paslaşmasını göremedik.
Aynen. Öyle bir şey olsa. Bir şey diyeyim mi? Aslında Ronaldo Messi mi diye ayrı bir video daha gelebilir.
Evet.
Arkadaşlar bu videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın derken Kounde Felix. Şimdi Kounde'ye top geçmedi.
Evet, Benzema.
Benzema. Evet, kupa şampiyonu.
Ronaldo'ya ver Benzema hadi.
Onlar gidiyorlar. Evet, Benzema, Ronaldo, Benzema.
Şimdi Ronaldo Benzema paslaşmasını izledik. Benzema Kroos mu Messi mi?
Mükemmel bir paslaşma. Benzema, Messi, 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 Messi.
Messi'yi düşündü. Messi geri dönerse gol tehlikesi yaratabilir. Ve hadi be, boş kale boş.
Messi, Benzema vuramadı şimdi.
Aa.
Kroos vuramadı.
<coughs> Toni Kroos atamadı.
Şimdi Mbappe geliyor. Kylian Mbappe derken Şampiyonlar Ligi şampiyonu A kuşağı.
Mbappe ve Şampiyonlar Ligi belli oldu. Evet, Ronaldo'nun takım kaptanlığında A kuşağı kupayı kazandı.
Evet. Evet, yedekler de geliyor.
Ee, Kral işte Bonucci.
Aynen.
Evet.
Maç like da üzülüyor. Üzül.
Seviniyor ve unutulmaz A kuşağının ikilisi.
O Messi ve Ronaldo Goatlar. Messi ve Cristiano Ronaldo.
Evet. Ronaldo kupayı kaldıracak. Evet, heyecanla bekliyoruz. Messi mi kaldıracak, Ronaldo mu kaldıracak kupayı?
Evet.
Evet. Yoksa Neuer mi kaldırıyor?
Şampiyonlar. Hayır, Neuer kaldırmıyor. Ronaldo.
Ama kaptan olarak Ronaldo'nun kaldırması lazım.
Doğru.
Evet.
O da doğru. Ronaldo kral.
Bakalım kim kaldıracak kupayı. Ve Reis geldi.
Ve Reis Cristiano Ronaldo.
Reis en son geldi.
Aynen.
Aynen. Messi nerede?
Ve şampiyon
Messi evet. Hadi bakalım kanka kaldır diyor. Hadi bakalım bak şöyle kaldırılıyor diyor.
A kuşağı.
Böyle sallanıyor diyor. Messi tabii ki burada Dünya Kupası'ndaki hareketini gösteriyor yani bak. Anladın mı? Ben bir kere kazandım Dünya Kupası'nı diyor. Ne haber diyor. <laughs> Ronaldo
<laughs>
Ronaldo Ronaldo bile olmuyor. Evet. Şu anda A kuşağı. Sen kupa görmemiş gibi Ronaldo. Sen kaç kere kazandın oğlum ya bu kupayı yani. Kupa görmemiş gibi kupayı da sallıyor. Tamam anladık. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi e, bir sonraki videomuzu izlemek için lütfen kanalımızı takipte kalın.
Videomuzun sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.